Dominik'te haftanın üçüncü ve son dokunulmazlık oyunu. Ödüllü bir oyun. Kadınlar mücadelesiyle başlıyoruz. Ayşe Nagihan'a karşı. Hazır.
Tek dizlerini.
Ayşe ve Nagihan. Müthiş sıcak bir hava. Artık sezon olarak Dominik'in kavurucu güneşleri resmen başladı.
Bas Nagihan bas.
Nagihan ve Ayşe. Nagihan önde, Ayşe hala yüzüyor platforma. Şimdi çıktı Ayşe. İki dokunulmazlığı kazanan Ünlüler Takımı.
Nagihan hızlı. Hızlı.
Üçüncünün peşinde. Gönüllülerse
Atla. Aferin.
haftanın ilk dokunulmazlığını son günde almak istiyor.
Çevir. Çevir. Devam devam. Çevir. Çevir.
Nagihan, Ayşe çok başarılı geçti. Rakibiyle arasındaki farkı kapatmak için mekanizmayı hızla çekecek ama Nagihan müsaade etmiyor. Nagihan! Nagihan! Kapıyı açması lazım, engelin altından geçti. Ayşe Nagihan'ın önüne geçti. Ortak engelden Ayşe atladı, Nagihan atladı. Ayşe çıktı. Küplerle atış yapıyorlar bugün. Ayşe semboller hariç küpü atmayı başardı.
Üçün yönünü düzelt. Üçün yönünü düzelt.
Sayıların yönü önemli. Ayşe üç numaralı sembolünü düzeltmedi. Nagihan kaçırdı. Bugün bu oyun sonu can yakacak. Sayıların sıralaması çok önemli. Nagihan düzeltti. Ayşe düzeltti. Yine küp atıldı.
Ya bir sus be! Sus! Allah'ım yarabbim ya, nereye koydum bilmiyorum. Sus!
Nagihan arkadaşlarına kızıyor. Ayşe düzeltiyor. Nagihan öyle bir susturdu ki gönüllerde şu an destekleyen yok.
Ya Allah aşkına Hikmet! Ne olur?
Nagihan iki numarayı attı.
Susar mısın Allah rızası için? Ne olur?
Ayşe'nin bir sembolü çok yakın. Ayşe bir iki attı. Nagihan dışarı attı üç numarayı. Ayşe kaçırdı. Son bir sembolü kaldı Ayşe'nin.
Nagihan sembolü düzeltmesi lazım tabii ki. Biri düzeltti. Üç numaralı sembolü şimdi düzeltti. Ayşe de kaçırdı.
Abi sabaha kadar bitmez ya. Vallahi bitmez.
Ve gerçekten bitmek bilmeyen bir ilk oyun izliyoruz. Ayşe de kaçırıyor.
Şu sonu değiştirmeniz lazım. Söylüyorum.
Evet, Nagihan şu anda oyunun sonunun değiştirilmesini talep etti benden.
Nagihan bir tık yavaş atsana.
Abi atıyorum yavaş kayıyor yavaş.
Nagihan üçü ters koydum bu arada, haberin olsun.
Ya ne fark eder abi? Yani ona bakamıyoruz ki.
Atışları hala yapmaya devam ediyoruz. İlk sayı kimin olacak? Nagihan her an yakalayabilir. Nagihan rakibini yakaladı derken Ayşe!
Abi bu bitmez böyle.
Ünlüler bir, gönüllüler sıfır. Kadınlar mücadelesinde Sema Evrim'e karşı. Hazır. Sema mı Evrim mi? İlk oyundan gördük ki oyun sonu bir hayli uğraştıracak yarışmacıları bugün. Evrim Sema çıktılar. Sema sürünmede, Evrim sürünmede. Sema çıkmak üzere. Burası çaprazlama geçmeleri gereken bir engel. Sema şu anda bu engeli bitirmek üzere. Başarılı gidiyor. Son haftaların formda ismi.
Sert başla buraya, sert.
Evrim rakibin arkasından geliyor. Platformu şimdi açtı Sema. Hız kesmeden devam ediyor. Evrim şimdi mekanizmada makarayı çevirmeye başladı. Sema çıktı, atışlara geldi. Evrim geliyor. Sema sembolleri de attı, küpünü de sepete attı. Bugün bunu çokça yaşayacağız. Sema yanlış. Evrim sayılara dikkat et. Evrim sayılara dikkat et. Sema kaçırdı. Sema bir tanesini attı. Evrim. Evrim de bir tane attı. İki numaralı semboller atıldı. Resmen masanın üstünde değil de bir buzun üstünde. Hassas bir oyun finali oynuyorlarmış gibi düşünün sevgili seyirciler. Evrim ikinci sembolünü attı. Avantaj Evrim'de.
Evrim. bir bir. Kadınlar mücadelesinde fark üç. Sude Nisa'ya karşı. Hazır. Sude Nisa mücadelesi başladı. Nisa bu turda oyuna dahil oldu bakalım. Sayı alarak farkı düşürecek mi? Sude kazanırsa dokunulmazlıkta fark erken açılacak.
Haydi Sude!
Süratle yüzüyorlar. Nisa çıktı. Sude çıktı. Nisa önde.
Haydi Nisa!
Nisa. Nisa devam ediyor. Engele geldi. Sude de geldi şimdi. Bakalım fark bu engelde kapanacak mı?
Atabildiğin kadar. Atlayarak Sude.
Sude bir tık seri, bir tık seri Sude.
Nisa mekanizmaya ulaştı ve çevirmeye başladı. Biraz tıkandı orada.
Atla!
Ama hala önde. Sude hemen yanında.
Bas Nisa!
İyi bir oyun izliyoruz. Nisa hala önde devam ediyor. Dengeden de önce atladı. Sude de atladı. Bakalım bu ikili atışlarda neler yapacak.
Haydi gel.
Nisa geldi. Ve Nisa iki numaralı sembolünü düşürdü. Sude de iki numaralı sembolünü düşürdü.
Nisa.
Aynı atışları yaptılar.
Eşitsiniz, eşitsiniz. Yok onda.
Küpünü düşürdü Nisa. Sude de küpünü düşürdü. Birbirlerini takip ediyorlar resmen bu bölümde. Nisa kısa kaldı.
Nefes! Sude nefes!
Sakin, dışarı çık iyice.
Nisa bu da aynı şekilde kısa kaldı.
Bir tık daha güçlü.
Daha yavaş.
Daha güçlü.
Sude
Olmadı onun Sude, olmadı.
sepetten dışarı çıkan sembolünü yerine koydu.
Bravo be.
Bu arada Nisa bir numaralı sembolü attı. Ve avantaj artık Nisa'da. Nisa değdi ama atamadı. Sude yakaladı. İkisinde de üç numaralı semboller kaldı. Nisa!
Bravo! Aferin Nisa. Çok hem hızlısın hem de yetenekli. Aferin sana. Çok konuşuyorum böyle ya. Gel, gel, gel.
Dokunulmazlık oyununda ünlüler dört, gönüllüler üç, fark bir. Ve kadınlar mücadelesinde Sude Evrim'e karşı. Hazır. Sude mi Evrim mi? Oyun farklı başladı. Skor açıldı. Ama gönüllü takımı atak yaptı ve farkı bire düşürdü. Sude kazanırsa ikiye çıkar. Evrim alırsa dört dörtlük eşitlik gelir.
Haydi Evrim.
Bakalım bu sayı kimin olacak?
Sude hızlı.
Oldukça alçak bir sürünmeden geçiyorlar.
Hadi bu.
Tıkandı o, tıkandı, tıkandı. Evrim arttır.
Sude, Sude'yi geçiyor.
Arttır.
Evrim geliyor. Sude platformu harekete geçirdi. Bitirmek üzere Evrim geliyor. Geniş bir adım.
Şimdi aç bacakları. Aferin sana.
Evrim çeviriyor tüm gücüyle ama Sude bu arada suya atladı ve artık atışları yapmak üzere. Final noktasına hızlıca geliyor. Gerilerden kopup gelen bir Evrim görüyorum. Sude üç numaralı sembolünü attı, iki tane kaldı. Evrim geldi atış noktasına. Sude iki numarayı da attı. Sadece bir sembolü kaldı. Evrim. Sude düzeltmedi, şimdi düzeltti. Evrim bunu kaçırdı. Bir başarılı atışı var. Sude kazandı.
Gel Mela sizin için.
Ünlüler beş, gönüllüler üç. Ünlüler beş, gönüllüler üç. Ayşe Seda'ya karşı. Hazır. Ayşe ve Seda zipline'da. Bu turun son mücadelesi.
Haydi Seda.
Haydi Seda! Azalan sayılar artık devamlı eşleşmeler yapmamıza sebep oluyor. Defalarca çıkması, defalarca oynaması demek yarışmacılarımızın. Ve belki de Survivor'ın en zor döneminin içindeyiz.
Ayşe çok iyi geçti burayı. Devam. Çok iyi.
Ayşe rakibin arkasından geliyor. Seda önde, makara önce ulaştı. Ayşe geçmek üzere, engeli Ayşe geçti. Seda platform hareketlendi, artık bitmiş durumda. Seda hala önde devam ediyor. Ayşe yaklaşmasını bekledi. Seda önce atladı suya, Ayşe geliyor. Dengeden attı kendisini.
Seda köşeden başla, yumuşak başla.
Seda atış noktasında. Henüz isabeti bulamadı. Attığı şey, atış yaptığı küp, sayıyı düzeltmesi lazım. İki numarayı düzeltmesi lazım Seda'nın.
Rakamlara dikkat et Ayşe. Bravo.
Ve fark etti şimdi. Yanındayım da halbuki ama fazla konsantre olabiliyorlar. Ayşe. Ayşe inanılmaz bir yerde kaldı sembol. O sembol belki de sallana sallana düşecek.
Çok sakin Ayşe, çok sakin. Fıt.
Ayşe sadece bir numarayı düşürmesi lazım artık.
Ayşe
Haydi Ayşe bir bir.
Seda, Ayşe birer sembolü kaldı. Seda mı Ayşe mi? Aynı anda kaçırdılar.
Biraz bize doğru gel.
İkisinin de bir numaralı sembolü kaldı.
Seda! Ayşe yine kaçtı.
Seda abla düzel.
Ayşe gel. Sekans sende. Değdir. Yavaş. Ayşe! Ayşe! Seda hemen atmıştı. Sayı Ayşe'nin, skor altı üç. Ünlüler yedi, gönüllüler beş. Dokunulmazlık oyununda. Tamam mı devam mı mücadelesi? Sema Nisa'ya karşı. Hazır. Sema ve Nisa zipline'ı geride bıraktılar. Suya atladı iki isim. Nisa bugün gününde. Sema hızlı bir isim. Ve bu ikiliden sayı kimin olacak merakla bekliyoruz. Sema çıktı geliyor. Nisa da sürünmedi. Sema önde, Nisa arkasında.
Bas Nisa.
Ve iki isim de tırmanmada. Sema daha önde devam ediyor. Nisa geçiş stiliyle Sema'ya daha fazla yaklaşmaya başladı. Hatta hemen hemen aynı yerdeler, yakaladı diyebilirim. Sema platformu tamamladı. Nisa da geçti. Sema. Nisa gözleri görmüyor şu an. Sema, Nisa'nın gözleri görmüyor, duruyor. Sudan çıktıktan sonra bu arada küp de az da Sema'nın sırtına çarpıyordu. Belki de sürtmüş bile olabilir. Nisa bir tane attı. Sema iki tane attı. Nisa, Nisa, Sema.
E durdursaydın oyunu.